Barbaros Koyu. beş on metre derinliklerde su temiz ve zemin kumluk. Plaj tarafında ise su kirli, çakıl ve kayalar var. iki metrelerde uzaktan geçen büyük bir balon balığı. Kayalık bölgeye ilerliyorum. Sürüler halinde küçük balıklar. bir metre derinlikte dokuz çizgili kardinal balıkları. Akdeniz'de birçok kıyıda görebileceğiniz maksimum sekiz santimetre büyüyebilen bir tür. Karınları şişkin, yumurta dökme zamanları. Bazıları yumurtalarını ağızlarına geçirmiş durumda. Bu tür çoğu zaman uzun dikenli deniz kestanesi arasında saklanır. Biraz daha aşağı sekiz metreye iniyorum. Zeminde duran aslan balığı kaçmak yerine yüzgeçlerini açarak gözdağı veriyor. Küresel ısınma ve avcı balıkların azalması sonucu denizlerimizde orantısız olarak yayılarak birçok canlıyı tehdit eden istilacı tür.
Bu balıkla karşılaştığınızda dikenlerinden herhangi birinin sizi öldürebileceğini unutmayın. Zehri yüzgeçlerindeki dikenlerinde olup eti zehirsizdir. Genelde risk alınmayarak avladıktan sonra diğer balıkların yemesi için denize bırakılır. Bu kez söndürme işleminin ardından temizleme ve pişirme aşamasını göstereceğim. Alt kısmı dahil tüm dikenlerin temizlendiğinden emin olunmalı. Burada en büyük tedirginliğim eldivenin parmak uçlarındaki yırtıklar. Diğer balıklardan farksız mısır unu ve tuzla yine dikenlerine dikkat ederek pişirmeye hazırlıyorum. Piştikten sonra tehlike geçiyor. Beyaz ve lezzetli bir eti var. Bu da zehirli, dikenli vatoz. Fakat ekosisteme bir zararı yok. Küçük bir adanın yanında bırakılmış bir kafes. İçindekiler elinize battığında canınızı yakabilecek sokar balıkları.
Badim Ali Fuat Özgül güzel bir ceylan avlıyor. Aslan balıklarını avlayabilen grida, ıskaroz balığı, yazılı hani balığı, karagözler, gelin balığı. Diğer istilacı bir tür eti zehirli balon balığı. Kupesler. Takibe aldığım bu balık ise küçük bir çizgili mercan. Domuza benzediği için domuz olarak da anılan çütre balığı. Deniz hıyarı. Naylon ve gün balıkları. Uzun dikenli deniz kestanesi. Dağların ardında derinlik on ila yirmi beş metre aralığında. Derinlerde küçük bir Akdeniz müreni. Diğer türler insanlardan kaçarken mürenler keskin dişleriyle saldırmayı tercih edebilir.